Bu dersimizde chest'leri save yapacağız. Chest'leri save yapmadan önce bir event eklememiz gerekiyor. Bir de değişken eklememiz gerekiyor. Çünkü bunda enemy spawner'da olduğu gibi isUsed diye bir değişken eklemedik. İşte buna da variable'a tıklayıp isLooted değişkeni ekleyeceğiz. Yani yağmalandı. Yani içerisindeki içerik alındı. Bunda instance editable yapalım. <clears throat> Şurada spawn actor, delay, timeline, begin play check olduğunda biz bu içerisindeki eşyayı alıyorduk. İşte buraya biz isLooted eventini boolean'ını koyup burada isLooted tikini işaretledim. Ve isLooted olduğunda artık interaction çalışmayacak. Burada isLooted'ı eğer not'sa, yani looted edilmemişse o zaman devam et diyeceğiz. Şöyle. O zaman devam et diyeceğiz. Yoksa devam et demeyeceğiz. Is looted not. Yani looted olmadığı zaman. Ve yani load için de bir event yazacağız arkadaşlar. Yani sadece böyle olması yetmez. Çünkü biz sadece burada bir değişken değiştirirsek sandık halen kapalı kalır. Sandığın içinde bir şey var mı yok mu anlaşılmaz. O yüzden sandığı da açmamız lazım. O yüzden buraya bir custom event ekliyoruz. Looted event for game load diyelim. Yani burada looted olduğunda game'i loadlarken, yüklerken tekrar bunlar loot edildiğindeki haline döndüreceğiz. Ne yapıyorduk? Animasyon oynatıyorduk ya. Animasyonda sandığın kapağı açıktı. Onu oynatacağız işte. Play animation. Bu şekilde loot event for game load. Eğer bir eksik daha olursa buraya ekleme yaparız. Şimdi bir structure oluşturacağız. Chest'lerin bilgilerini tutmak için. O structure'a yine aynı enemy spawner olduğu gibi bilgileri kaydedeceğiz. Content'a gelelim. Ve buradan structs and enums, sağ tuş, blueprints, structure, burada chest struct diyeceğiz. Ve string türünde ilk şeyi object name olsun. New variable. Burada da işte is looted.
IsLooted ve boolean. Boolean olacak. Şimdi bir de main save açalım arkadaşlar. Main save açıyorum. Ve buraya da bunu aynı enemy spawner structs diye dizi olarak eklediğim gibi bu structure'ı da dizi olarak ekleyeceğim. Variable'a tıklayıp chest ve tabii ki enemy spawner değil, chest struct ve dizi olacak. Compile save yaptık. Böylece main save'e yeni bir alan açtık. Şimdi my level script actor'e geri dönüyorum. Ve burada iki tane function, bir save chest, bir de load chest olacak. Function'dan save chest ve input main save formatında, yani variable türü olarak ve buraya da isim de yine main save ve yine bir function. Bunun ismine de load chest ve new parameter yine main save türünde ama bunun ismi main load. Bunlara da kategorisini buraya koyalım. Ve bu function'ları da ana function olan save game ve load game function'larına takacağım. Save game'e tıkladık. Save enemy spawners'tan hemen sonra şöyle bir alan açalım. Ve buraya save chest ve main save'i buraya takmayı unutmayalım. Aynı şekilde load chest içinde yok. Load game'de de load enemy spawners'tan hemen sonra bir alan açıp buraya da load chests ve main load'u da yine kopyala yapıştır buraya takacağız. Fakat burada bir problem oldu sanırım. Load chest burada main load yazıyor. Orada farklı. Compile save yapalım. Bakalım hata verdi. Bazen böyle oluyor. Load chest'e tıkladım çünkü new param yazıyor. Orada başka bir isimle. Ya burada refresh yapmamız gerekiyor bu tarz hatalarda. Refresh yaptığımda bakın main load diye yazdı. Yani ikisi bazen birbirine haber olmuyor. O yüzden olabiliyor böyle şeyler. Evet. Bunu da yaptık. Bağlamaları yaptık. Şimdi save chest function'ını yapalım. Save chest function'ı az önce enemy spawner'da olduğu gibi hemen bunu bir local variable'a atalım.
In main save ve valid check yapalım hemen. Is valid. Daha sonra get all actor of class, actor of class, bir tag falan var. Onları almıyoruz. Ve burada chest BP. Bunu hemen for each loop'a sokalım. Ve arkadaşlar, main burada neydi local verimiz? In main save'deki get chest ve buradan add, buna ekleme yapıyoruz. Ekleme yapacağımız bilgileri de buradan dolduracağız. Make chest struct. Ve biraz genişletiyorum. Ve burada array elementten object name'i alıyorum. Get object name. Get IsLooted. Böylece structure'ı doldurmuş oldum. Ve hepsini, bütün sandıkları, yani o level'da bulunan bütün sandıkları structure array'ine, dizisine ekledim bilgilerini doldurarak. Böylece isimlerle bilgiler olarak kaydetmiş oldum. Şimdi bir test yapalım. Play'e bastım. Oyun yükleme başarılı diyor. Hemen bir açalım 200 sandık. Evet, şimdi kaydediyorum. Oyun yükleme başarılı. Şimdi F8'e basıyorum. Dışarı çıkıyorum. Buradan My Level Script Actor'a giriyorum. Ve buradan Main Save'e tıklıyorum. Chest'e tıklayıp sağ tuş Expand All diyorum. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane sandığın kullanılma verilerini tikledi. Yani kaydetme başarılı. Kaydetme başarılı. Şimdi sırada yükleme var. Load. O zaman şöyle My Level Script Actor'a girelim. Load function'larda save load'a tıklayıp load chests. Bunu hemen bir local variable atıyorum. In main load diyorum. Is valid check yapıyorum.
Daha sonra arkadaşlar, main load'um var artık. Şurada alabilirim. In main load. Buradaki kaydettiği get chest, karıştı biraz işler. Yanlış tuşa bastım. Edit'ten delete unused yapalım. Buradan for each loop. Burada arkadaşlar, for each loop yaptığımızda ne yapıyorduk? Get all actors of class ve buradan chest BP ve bunda yine for each loop, iç içe iki tane for each loop oluyor. Buradan bir brick alalım. Brick chest struct. Buradan bir object name elde ettik. Buradan da aynı şekilde bir object name elde edeceğiz ve karşılaştıracağız. Alalım. Eşittir diyelim. Ve object name'i buna takalım. Ne oldu? Eşit mi? Oldu. Eşit olup olmadığını yani burada hem save game'lerden hem de oyun içindeki aktörlerden sırayla geçerek aktörün kendisi olup olmadığını bulmaya çalışıyoruz. Bulduğunda da true döndürecek. True döndürdüğünde de gereken verileri bu aktöre yükleyeceğiz. Şuradan bir pin alarak set is looted, is looted'a buraya takıyorum. Şöyle alalım bunu. Şunu da şöyle alalım. Evet. Yani böylece burada yapmak istediğimiz şey bulmak. Yani eşleştirme yapmak. Save game'deki chest'lerle gerçek leveldeki chest'leri karşılaştırarak hangisi hangisine eşleşiyor. Eşleştikten sonra da verileri yüklemek. Is looted'ı çalıştırmamız yetmiyor arkadaşlar. Burada is looted event'i de çağıracağız. Bu sadece çünkü değişkenin değiştiğinden haberi yok Blueprint'in. Bir event çağırarak o değişken değiştiğinin anlatmak lazım. Ve buradan bir de looted event'i çağıracağız. Looted event for game load. Bunu çağıracağız. Böylece sandık açılacak. Yani başka şeyler eklememiz gerekirse bilmiyorum. Bakarız şimdi. Böylece bir load mekaniği yapmış olduk.
Güzel duruyor. Yani az önce enemy spawner'dan sadece bir event fark var. Event çalışmamız gerekiyordu zaten. Tıkladığımıza bakalım. Yani game load'da eğer bu kullanılırsa sandığı açık olacak. Fakat bir saniye. IsLooted true olduğunda olacak ama. IsLooted true değilse bunu yapmayacak. Yani burada da kontrol edebiliriz ama looted event for game load. Yani burada yapsak daha iyi bence. Orada da yapabiliriz, burada da yapabiliriz de. Buradan bir branch alalım. Eğer looted'sa sandığın kapağını açacak. Yani bu loot olmuş. Bunu o şekilde yükle diyoruz. Loot olmayanın kapağını açmaya gerek yok. Şimdi play diyelim. Ha, bakın. Oyunu yüklediğimizde şey oldu ya. Bak, E'ye basıyorum. Sandıklar zaten açılı olduğu için olmuyor. Biz save'i silelim. Unreal Saved ve Saved Games klasörüne gelip şu save'i, main save'i bir silelim. Sonra play diyelim. Bak, sandıklar açık değil. Birini açtım. Oyunu kaydettim açtıktan sonra. Şimdi çıkıyorum. Play'e basıyorum. Bakın, bu açık, gördünüz mü? Diğerlerini açıyorum, alıyorum. Şimdi oyunu kaydedeyim. Tekrar play'e basıp yükleyelim. Evet. Üçü de açılıyor. Yani artık gayet güzel. Sandıkları da kaydetmeyi başardık arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi <clears throat> öldüğünde load game yapacak. Yani karakter öldüğünde öyle ekran donup kalıyor biliyorsunuz. Load game yapması lazım. Game over widget'ımız vardı bizim. Ya da game over widget'ında değil de şeye gelirsek, main char'a gelirsek onun eventinde de yapabiliriz. Şurada. Biz en iyisi game over widget yapalım ya. Game over widget. Şimdi burada arkadaşlar you are dead yazıyordu. Buraya bir function yapmamız gerekiyor. Main char'a bağlamak için PC getter ihtiyaç var burada. Function'a basıp get PC diyelim. Ve main char'dan get PC'ye tıklayarak bu function'ı aynen alıyorum. Ctrl C game over açıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buraya tıklıyorum ve PC ref'e de sağ tıklayarak create variable diyorum.
Ve bunu da tıklayarak get PC'nin üzerine pure function yapıyorum. Şimdi event graph'a gelirsek bu construct olduğunda o animasyonu, you are dead yazan animasyonu oynatıyordu hatırlarsanız. Burada get PC'ye bağlanıp buradan load yapacağız ya. Buradan da tabii ki get my level script actor'e bağlanacak. Ve önce load, yani load game diyerek oyunu yüklüyoruz biliyorsunuz. Fakat bundan önce should level change when load game'de çalışması gerekiyor. Buradan da get GI diyerek, yani çünkü bölümü de değiştirmesi lazım. Çünkü bölüm değişmezse değişkenler sıfırlanmıyor ve sıkıntıya sebep oluyor. Burada bölümün de değişmesi lazım. Should level change when load game. Bunun da tiklenmesi gerekiyor. Bunu belki ileride load game'in parametresi olarak ayarlamamız gerekebilir. <clears throat> Bu şekilde önce should level change when load game ve load game diyoruz. Tabi burada arkadaşlar animasyonun bittikten sonra, animasyon bittikten sonra load game olacak. Yani o şeyin animasyonu oynayacak. Get end time'la alacağız ve burada bunu delay yaparak animasyon bittiğinde bunun oynamasını sağlayacağız arkadaşlar. Get end time. Evet, load game yaparak bu işi halletmiş olacağız. Play'e bastık. Şimdi öldürmemiz lazım kendimizi. Örümcek iyi öldürür. Evet, animasyon bittiğinde oyunu tekrar load game diyerek son kaldığı yerden yüklüyor. Böylece öldüğünde load game yapabildik arkadaşlar. Şimdi son olarak, belki bu dersin son konusu olacak bu da, müziği kaydedeceğiz. Müziği. Zaten ben yani baştan beri kayıt sistemine uygun olarak tasarım yaptığım için kolay olacak. Yani normalde belki kendiniz uğraşsanız çok daha zor olabilirdi. Şimdi My Level Script Actor'de Change müzik isminde bir function'da. Bu arada burası çok dolmuş. Şu viewport'a tıklayıp sağ tuş close tabs to right diyeyim de. Buradan event graph'a gelelim. Change level music. Evet, burada bir müzik değiştirme fonksiyonumuz, daha doğrusu eventimiz vardı. Gördüğünüz gibi. Bu eventimizi bu şekilde çalıştırıyoruz ve şöyle aldığımızda şimdi önce çalan müziği bir değişkene atmamız lazım arkadaşlar. Biz burada level müzik diye bir değişken tanımlamışız ama müzik değiştiğinde o değişkeni setlememişiz. Önce onu yapmamız lazım. Şimdi şunu bir değişkene atayalım önce. Promote to variable diyelim. Ve bu değişkeni ismini <clears throat> level müzik müzik name diyelim bari. Müzik name. Çünkü bu değişken geçici bir değişken. Yani bu kullanmayacağız aslında da. Çünkü row not found'a falan da gidebilir. O yüzden bu geçici bir değişken. Esas bizim kullanacağımız, kaydedeceğimiz level müzik ismindeki değişken olacak. Bu ara bir değişken yani. Bunu kaydetmeyeceğiz. Şimdi müzik değiştiğinde şurada play music AC valid olduğunda fade in giriyor ya. Burada işte set yapacağız arkadaşlar. Neydi o değişkenin ismi? Attributes'te level müzik. İşte bu bizim kaydedeceğimiz değişken. Level müziği müzik name olarak setleyeceğiz. Yani buradaki müzik name artık geçerli. Data table'da da var. Bütün bu validleri, checkler, meklere geçti ve artık fade in giriyor. Fade in girerken artık değişen müzik bu olduğu için level müzik olarak bunu kaydettik. Yani çalan level müzik olarak bunu kaydettik. Şimdi şunu seçip CTRL C yapıp yine burada da fade in'den hemen önce bunu da setleyelim burada. Şurada çift tıklayarak bir route alalım. Bunlara da şöyle düzgün dönüşsün. Böylece level müziğimiz artık düzgün bir şekilde setleniyor. Bunu level müziği kaydedeceğim arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Level script actor de yine function'larda save load function'larında save game, şöyle bir save game slot'tan hemen önce bir alan açıyorum. Tabii main save'e de bir değişken tanımlaması yapmam lazım. Main save'e gelip buraya bir variable açıyorum. Level müzik ve bu name türünde olacak.
Ve arkadaşlar, burada level script aktörde save game function'ında bu müzik ismini, main save'deki bu müzik ismini set level music, set level music, set level music, main save'deki level music, buradaki level music olarak setleyeceğiz. Yani level script aktördeki level music neyse main save object'indeki level music değişkenine de onu setle kaydet. Böylece level müziği kaydettik. Save olayı kolay. Load'da biraz farklılık var. Load game'e geldiğimizde load chest'ten hemen sonra önce main load diyor ya, main load'daki get level music değişkenini aldım ve change level music function'ını çağıracağız burada arkadaşlar. Change level music. Böylece müziği değiştirecek. Yani burada event çağırdık tabii. Değişkeni eşitleme çünkü bu zaten level müzik değişince zaten level script aktördeki level müziği içeriğini zaten değiştiriyor. O yüzden burada event'i çağırarak hemen burada load'da level müziği çaldırmış ve değiştirmiş oldum. Şimdi play'e bastığımızda mesela şu boss'a gelelim. Burada bir save yapalım. Oyun kaydetme başarılı. Şimdi tekrar Alt P ile başlıyorum. Evet, müzik de kaydedildiği için, müzik ismini kaydettiğimiz için haliyle orada load yapabildik. Şimdi arkadaşlar, burada mesela şunu kaydedemez miydik? Playing Music Audio Component'ı kaydedemez miydik? Yani burada müzik name falan yapacağımızda direkt şu object'i kaydetsek. İşte bunlar kaydetseniz olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü bunlar pointer. Pointer ne demek? İşaretleyici demek. İşaretler. Yani RAM'de, bellekte bir yeri işaretler size. Yani belleğin şu şu adresinde bilgi var. Bu bilgi var der.
Siz bunu kaydederseniz veriyi kaydetmiyorsunuz. Siz o işaretlediği adresi kaydediyorsunuz. Haliyle siz load yaptığınızda belki o aradan bir saat 2 saat geçtikten sonra oyunu tekrar yüklediğinizde o orası silinmiş, yeni veriler yüklenmiş. Siz bir load yapıyorsunuz, crash yiyorsunuz. Oyun crash'a düşüyor. Bunun sebebi de işte bunlar pointer olduğu için. İşaretleyici bunlar. Bunların içinde veri yok. Sadece RAM'de bir yeri işaretliyor size. Bunları kaydedemezsiniz. Yani Unreal Marketplace'te bunları kaydeden şeyler var. Yani işaretleyici değil, direkt o işaretlediği RAM'deki, bellekteki yeri alıp onu kaydeden böyle 100 dolarlık assetler falan var. Onlardan edinip belki daha güçlü bir save sistemi yapabilirsiniz ama çok da gerek olmuyor. Ama save sistemleri C++'da yazılması daha iyi. Onlar işte pluginler C++'da yazılmış. Aynı anda 10.000 aktörü tak diye çok hızlı bir şekilde kaydedebiliyor falan. O tarz save sistemleri var. Ama Blueprint'le yaparsak da bunlar da oluyor. Biraz tabii hatalar ortaya çıkabiliyor ilerleyen zamanlarda. Ama bu da iş görüyor yani. Seyyah sistemi bu şekilde. Hazır plugin falan alınmış değil. Kendi C++'da yazdığım kodlarla yapılmıştı. İşte bu şekilde. Bundan sonra tabii dikkat ederseniz düşmanlar çıkması gerekiyordu. Play dediğimde burada düşmanlar vardı. Save ettiğimde ama şu an düşmanlar yok. Düşmanlar nereye gitti? Düşmanlar daha spawn olmadı. Şurada spawn olması gerekiyordu. Ama burada enemy spawner is used olarak save ettiğimiz için haliyle düşmanlar çıkmadı. Düşmanlar çıkmayınca bu düşmandaki Spider Dead on Die function da aktarılmadı. Bir sürü hata meydana geldi. O yüzden diğer dersimizde de enemy'leri save edeceğiz. Düşmanları save edeceğiz. Tabii düşman save etmek tamamen diğerlerinden farklı. Class olarak save edecek. Çünkü onlar hareketli, yani mesela bir sandık gibi sabit nesneler değil. Onlar hareketli nesneler. Onların save sistemi biraz daha farklı oluyor. Hepsini yok edip tekrar spamlamak falan gerekiyor. O şekilde sistemler kuracağız.